Beni ilgilendirmiyor. Galatasaray'ın attığı goller önemli. Galatasaray geriden oyun kurmaya çalışan takımlar Galatasaray'ın ekmeğine böyle baba tereyağını sürüyor.
Evet.
Çünkü bak bu maçı izleyen dünya üzerinde hangi teknik direktör olursa olsun buraya Rams Park'a geldiğinde geriden oyun kurmasın. Osimhen gibi bir canavar varken, Yunus gibi bugün işin defansında o baskıları yapan varken, bu takıma karşı Sané'nin bu hareketliliği, fizik gücü varken, ısıran Lemina Torreira varken bu takıma geriden oyun kurmayın demeyeyim, şifreyi vermeyeyim.
Abi tam canavar ya. Kurun kurun.
Gelin gelin. Bir sonraki içerideki maç kiminle? Saint-Gilloise.
İçerideki maç Union.
Saint-Gilloise, Union Saint-Gilloise. Fransızca Saint-Gilloise, Belçika değil mi?
Saint-Gilloise. <laughs> Aynen.
Gel geriden oyun kurun. Osimhen ısırsın. Yahu üçüncü golde sağ stopere basıyor. Kaleciye basıyor. Sol stopere basıyor. Gidiyor topu kapıyor. Yunus. Yunus karşı karşıya vuruyor. Kaleciden dönüyor. Tak gol.